Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te haftanın en güzel günü, hafta içinin en güzel günü Cuma akşamındayız. Cuma akşamının şöyle bir sıkıntısı var. Trafiği çekilmez. Yani Cuma geldi evime gideyim şöyle hafta sonunda bir kendimi hazırlayayım dersin ama işte o böyle son sınavı vardır bir de Cuma akşamının. Berbat bir trafiği olur. İşte o berbat trafikte dinlenecek bir sürü şeyler konuşacağız. Eğlenceli bir muhabbet çevireceğiz. Kimlerle? Atalar Hocam var yanımda her zaman olduğu gibi. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Diğer yanımda da Bilgehan Başkan kardeşimiz var.
Merhaba, iyi akşamlar herkese.
Evet, güzel bir trafik saati. Gerçi bu trafik saati ne kadar güzel olabilir. Hocam bazı yerler var İstanbul'da kronik trafiği var. Yani bunu çözemiyoruz biz.
Bitmiyor, bitmiyor değil mi?
Yani mesela şu Maslak'ın trafiğini çözemiyoruz, çözemeyeceğiz. Bak ben söyleyeyim, çözülmez.
Bitmez burası.
Yani hiçbir belediye başkanı da çözemez. Çözemeyiz yani. Bir kere onu o şekilde yapmışız. Çok yanlış yani. Ya o yandaki orduya bir olan kısmı, e, orduya ait olan kısmı, gerçi sonra onu da aldılar galiba oradan ama oraya e, geniş sekiz şeritli bir yol yapacağız. Ya da çözülmeyecek yani. Bazı yerler var.
Yani ins- nüfus artıyor burada.
Evet.
Arttıkça yani
E bir de plazalar falan bunları orayı gösteriyorlar. Hepsi oraya dikiyor. O ofis çalışanları çıkıyorlar. Servisler var, bilmem neler var. İnsanlar ulaşmaya çalışıyor. Üniversite var. Korkunç trafikler var. Neyse inşallah bunlardan bir tanesi değilsinizdir. Nispeten akıcı bir yerdesinizdir. Ee, maalesef trafiğin içindeyseniz de yapacağınız en iyi şey şarjı dinlemek. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarj'da bu akşam hayırlı bir şey yapacağız Atalar Hocam.
ne yapıyoruz?
Hayırlı bir iş yapacağız.
Ne yapıyoruz?
Senle ben e, bu kardeşimizin, Bilgehan Başkan'ın birer büyüğü olarak hayırlı bir işe imza atacağız bu akşam. Var mısın benimle?
Aa.
Evlendiriyor muyuz?
Evlendirmiyoruz da en azından bu çocuğa birini bulacağız hafta sonu en azından.
Yalnızlıktan kurtarıyoruz.
Evet, bu çocuk yalnız. Bilgehan Başkan ne zamandır yalnızsın?
Ee, bir buçuk sene, iki sene falan oldu.
Peki yani bir buçuk yıldır bir ilişkin yok.
Evet.
Askere gidip geldik.
Peki kendini aha askere gidip ha tamam senin bahanen bu aslında.
E- evet.
Yani askere gidip geldin ve ortamını tekrar kuramadın mı? Herkes dağılmış bir yerlere mi gitmiş? Sevdiğin kızların hepsi kendine sevgili mi bulmuş?
Yo, ben artık böyle d- enerji harcamamaya karar verdim bazı insanlara.
Peki şu anda yalnızlık derken o zaman senin kafanda kötü bir şey canlanmıyor. Senin kendi tercihin.
Benimki tercihen oldu, güzel oldu. Kendimi daha iyi keşfettim falan. Bir dahaki ilişkime daha iyi hazırlanıyorum.
Hocam e, yalnız insanların söylediği bir yalandır bu.
Yo.
<laughs> Atalar hocam genelde yalnız...
Kendine yalan söylemek.
<chuckles>
<laughs> Ya da şöyle derler. Ya bulamıyorum, kendime göre birini bulamıyorum derler.
Ben aramaya da çalışmadım ki.
Ha bir de bunu derler hocam Atalar hocam.
Aramamak lazım.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Yalnız kalmak mı, yanlış insanlarla birlikte olmak mı dersen yalnızlık.
Yalnız kalmak.
Yalnızlık. Yalnız kalmak demeyelim aslında değil mi?
Kesin yalnızlık.
Yalnızlığı tercih etmek diyelim.
Evet.
Kendinle mutlu musun Bilgehan Başkan?
Evet.
Ama şimdi hafta sonunda sana şöyle bir güzel bir insan olsa hafta sonu eğlenebileceğin, değil mi?
Çok güzel olur.
Güzel olur yani.
Birlikte birbirimizi anlayabileceğimiz.
Evet.
Yani bu bugün bugün cuma, cuma akşamı, cuma akşamı Şarzz'da böyle güzel bir konu konuşacağız.
Gezebileceğimiz. Tamam.
Seni kurban edeceğiz. Seni otopsini yapacağız burada. Seni biraz deşeceğiz Atalar hocamla. Senin ama ama bak burada bir amme hizmeti var.
Hadi bakalım.
Yani burada e, senin üzerinde bu e, şeyi yaparken, çalışmayı yaparken aslında e, senin yaş grubun ki çoğunlukta yani dinleyicilerimiz arasında değil mi? Yani böyle tam işte yirmi beş otuz beş yaş bizim yaş grubumuz.
Evet.
O aradaki dinleyicilerimizle büyük bir sorununu çözeceğiz senin sayende.
Hepsine yetemem ki.
Ee, evet sen kendini feda ediyor musun kardeşim insanlığın iyiliği için?
Ediyorum.
Tamam Atalar hocam duydun. Bu arkadaşımız e, yalnız insanlar ve bundan mutsuz insanların iyiliği için kendini feda ediyor.
Duyduk.
Birazdan yalnızlığı çözeceğiz Bilgehan Başkan'ın üzerinde çalışmalar yaparak. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Cuma akşamının şarjı devam ederken Bilgehan Başkan'la eğleniyoruz. Bilgehan Başkan yalnız mısın?
Evet.
Yalnızken daha iyi misin? Yanında birileri varken mi daha iyi hissediyorsun kendini? Açık konuşalım.
Eee, yani yanımda olan kişiye göre bağlı.
Yani yalnızlık nedir abi senin için? Nasıl bir yalnızlığın var? Ne yapıyorsun mesela? Buradan çıktın eve gideceksin muhtemelen.
Ya yalnızlık yalnızlık kötü bir şey olarak olarak algılamıyorum mesela o var.
Ne yapıyorsun yalnızken?
Yalnız kaldığım zaman, eee, evimin tadını çıkarıyorum.
Tamam, yalnızlık kötü bir şey.
<chuckles>
Yalnız başına bir
<laughs>
Ya, ne yapıyorum yalnızken?
şeyler
Kitap okurum, eee, müzik yaparım.
Evet. Ha, müzik yapıyorsun.
Aynen.
Bak bunu söyleyebiliriz. Belki hayatında biri olsaydı e, müziğe bu kadar ilgi gösteremezdin.
Vakit vakit harcayamayacak.
Mesela dün ofisten dün ofisten çıktık mesela.
Evet.
Ben eve gittim, yemeğimi yaptım, yemeğimi yedim. Eee, sonrasında birazcık oturup dinlendim. Sonrasında son dört beş saatim sadece setup başında müzikle vesaire.
İşte biz buna biz buna yalnızlık diyoruz. Çoğu insan şunu istiyor. Buradan eve gittim. Yemeğimi hazırladı birisi. <laughs> Oturdum yemeğimi yedim.
Evet.
Sonra oturduk şöyle açtık bir dizi izledik. Sabaha kadar saat üçe kadar dizi izledik. Uyuyakalmışız birbirimize sarılarak demek isteyen pek çok insan var Bilgehan Başkan. Canın çekti mi? Bir ağzın sulandı, bir gördüm böyle bu dizi izleriz kısmında.
Ya, isterdim birlikte böyle gideyim, yemek yiyeyim ama sonra kendi istediğim şeyleri de yapabilmek istedim.
Ya. Ya.
Mesela şunu düşünüyorum, bunun öncesinde, bu yaşadığım son dönem öncesinde bir ilişkim olduğu zaman çok fazla ona odaklandığım oldu ve bazı şeyleri geri planda bıraktığım oldu mesela.
Ve bir buçuk senedir yalnızsın. Bunları düşünüp analiz ettin en azından.
Evet.
E, o zaman senin artık zamanın geldi gibi.
E, yani geliyor gibi.
Bakalım hazır mısın? Bakalım yalnız insanlar seninle beraber e, kendilerini test edecekler.
Evet.
Anlayacaklar niye yalnızız? Biz mi tercih etmişiz gerçekten yoksa yalnız mı kalmışız? Yoksa böyle iyi miyiz? Bırak böyle kalsın mı? Bunları analiz edeceğiz birazdan sorularımızla. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te şarj devam ediyor. Atalar Hocam ve Bilgehan Başkan'la yalnızlığı ve yalnızlığımızı konuşuyoruz. Atalar Hocam ben de yalnızım. Bu çocuğa yüklendik ama Bilgehan Başkan'a. Yani yalnızım derken bir ilişkim yok. Acaba buna yalnızım mı demeliyiz işte. Bazen yalnız kalmıyorsun, bazen yalnız kalamıyorsun, bazen yalnız kalasın gelmiyor, bazen de yalnız kalmak istiyorsun işte.
Yani o karar vermek orada, tercih.
Yani bu bir tercih aslında. O anda mutlu muyuz ona bakmamız lazım yani. Ama bilmiyorum, çoğunluk için bence, benim düşüncem bu, bilimsel olmasa bile. Çoğunluk hep böyle hayatında birileri olsun yani sevgi gösterip sevgi alabileceği birileri olsun istiyor. Bu olmadığın zaman evet buna ihtiyaç duyuyoruz.
İhtiyaç duyuyor tabii.
Ha şunu deriz ya ben yalnızlığı seviyorum, yalnız kalınca işte kendime zaman ayırıyorum falan deriz ama olsaydı şöyle güzelinden bir sevgili değil mi? Ya da işte arkadaş diyelim, dost diyelim, neyse artık onu tercih ederdik gibi geliyor. Şimdi Bilgehan Başkan da diyor ki ben yalnızım bir buçuk yıldır ama ben bunu yalnızlık olarak tanımlamıyorum. Ben kendime zaman ayırıyorum, müziğime zaman ayırıyorum diyor. D J'liğine zaman ayırıyorum diyor. Ama acaba e, doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor, yoksa kendini mi kandırıyor, bizi mi kandırmaya çalışıyor? Bunu anlayacağınız bir test var şu an. Bilgehan Başkan hazır mısın?
Iıı, evet, çok hazırım.
Testin ilk sorusu geliyor o zaman.
Bekliyorum.
Cumartesi gecesi planın iptal oldu.
Evet.
Ya da bu akşamdan bahsedelim. Cuma akşamı plan yaptım ve iptal oldu.
Evet.
Ne hissediyorsun? A şıkkı. Oh be, evde pijamayla takılmak en güzeli. B şıkkı.
Evet.
Hemen başka bir plan yapmam lazım. Cuma akşamı dışarıda olmalıyım.
A.
A şıkkı.
Evet.
Bir plan iptal oldu. Diyelim arkadaşın doğum günü vardı. Son anda e, öğrendi ki e, ailesi bir sene erken yazdırmışlar ve o <laughs> birkaç gün öncesine yazdırmışlar. İptal oldu ve diyorsun ki oh be pijamalarla ben takılacağım.
A.
Tamam. E, ikinci sorum geliyor. Sosyal medyada bir çiftin tatil storiesini gördün. Oluyor ya böyle yanak yana, kucak kucağa, çok eğlenen, işte Bali'ye gitmişler, işte o onu ıslatıyor falan.
Evet.
Böyle bir fotoğraf gördün diyelim.
Evet.
Mutlu oluyorum. Herkesin yolu farklı abi. Ben onun için mutlu olurum. A şıkkı.
Evet.
B şıkkı. Biraz içim eziliyor. Keşke o story'deki ben olsaydım diyor musun? O kızla değil.
A.
A şıkkı diyorsun. Tamam. Peki bir ilişkinin en zor tarafı sence nedir? A. Zaman ve enerjiyi bölüşmek. Yalnızken daha dengeliyim. B. Bağ kurmak zor ama sonunda yalnız kalmamak daha önemli.
A.
A şıkkı diyorsun. Enerjiyi bölüşmek en zor tarafı bu işin. Peki kendi başına sinemaya gitmeyi düşününce artık sinemaya gitmeyi düşünmüyoruz. Diyelim oturup bir film izleyeceksin kendi başına.
Evet.
Çoğunlukla değil mi? Evde izliyoruz maalesef.
Hı hı.
Sinema alışkanlığımız azaldı. Ee, tek başına izleyeceğin aklına geldiğinde mis gibi ya, cipsimi bile kimseyle paylaşmak zorunda kalmam. Şöyle çay koymak zorunda kalmam. Kendi kafama göre takılır izlerim. B şıkkı of içim daralır kesin uyuyakalırım. Keşke biriyle izleseydim bunu der misin?
B.
B şıkkı değil mi?
Evet.
İşte hocam galiba yalnızlığın şu anda en büyük baş ağrısı bu. Beraber dizi izleyemediğin zaman yalnız olduğun kafana kakılıyormuş gibi.
Ya, boş
Bir şey pay
Bu çağda.
vakitlerinde boş vakitlerinde daha çok böyle zaten geliyor.
Güzel bir şeyi paylaşmak orada.
Evet bir paylaşım. O zaman beşinci soruyu soruyorum kardeşim.
Evet, paylaşım.
Hı hı.
Ee, sabah kahveni içerken ilk düşündüğün şey nedir? Bugün kendime ne iyilik yapsam, ne güzellik yapsam, ne kıyak yapsam kendime. B şıkkı ya keşke biri olsa da şöyle bir kahvaltı etsek.
Hı hı.
Bir ben kahve içmem.
Tamam. Kahvaltı diyelim ona.
Eee, evet, birlikte bir kahvaltı yapmayı daha çok isterdim. Her sabah tek başıma hazırlıyorum o işi.
Evet. Şimdi e, bu testte A'lar çoğunluktaysa yalnızlık sana iyi geliyor. Şimdilik devam diyecektim ama e, B'ler çoğunlukta değil ama ağır basıyor bence. Bence hissediyorum ki B'lerin çoğunlukta. <laughs> Artık
Yo.
Yavaş yavaş B'lere doğru bir
Hepsini A demedim mi ben?
<laughs> kayışın var. Evet ama ben hepsinde böyle bir burukluk hissettim kardeşim. Bence artık birini bulma zamanın geldi.
<chuckles> Allah Allah. <chuckles>
<laughs> Bu test sonucu bunu söylüyor.
yaklaşıyor.
Bence, bence diyelim.
A acil bir durum yok ama yavaştan bakınmaya başla.
Evet. Tamam, bu programda bu programda <laughs> senin ve senin gibi yalnızların dertlerini birazdan çözeceğiz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Şarj'da yalnızlığımızı konuşuyorduk Atalar Hocam ve Bilgehan Başkan'la. Bilgehan Başkan e, yalnız bir gencimiz. Bir buçuk yıldır bir ilişkisi yok kendisi, e, bir sap. E, diyebilir miyiz? Yanlış anlamıyorsun değil mi kardeşim? <laughs> Ya bilimsel bir şey söylüyorum.
Eee
Yani sapın Latincesi gibi düşün. Latince olsaydı bu kadar rahatsız
Bir açılımı
Evet.
etmezdi.
vardır sapın belki.
Ben ben soloyum.
Bir sap. Solo.
Sahipsiz Adamlar
<laughs>
Şey va bir çocuk var ya, be ben benim hiç arkadaşım yok.
Partisi.
Ya ne kadar üzücü ya. Ya peki şunu soracağım. Şimdi yirmi milyonluk bir şehirde yaşıyoruz.
Evet.
İstanbul'dan bahsediyorum.
Hı hı.
En çok yalnız bence bu şehirde var. Genelde çalışan insanlarda oluyor bu yalnızlık. Böyle işine gücüne giden, işte ne bileyim hayatında başkalarına ayıracak vakti olmuyor belki de insanların, değil mi?
Evet.
Yani yirmi milyon kişi de e, birbirimizi bulamıyoruz ya. Birileri var orada ve birbirimizi bulamıyoruz yani. Bilgehan Başkan.
Yine biz bence iyiyiz. Yani sosyalleşme konusunda iyiyiz.
Biz aynen ofis olarak, değil mi?
Evet.
Evet.
Yani
Sürekli bir sirkülasyon var ofisimizde.
ofis için demiyorum sadece ben.
Oğlum ofisimizde sirkülasyon var ne demek
<chuckles>
Ha, ben iş hayatından
ya?
O
<laughs>
bahsediyoruz dedim ama.
Yok.
Millet de diyecek bunların ofisi herhalde gelen çıkan Allah.
Niye sürekli konuk geliyor falan.
<laughs> Konuklarımıza yürümüyoruz.
Hani.
Ben o yalnızlıktan bahsediyorum ya.
<chuckles> Ya, eee, ama konular karıştı benim kafamda, ne yapayım?
Oğlum ben... Tamam ben ondan bahsetmiyorum. Ben şundan bahsediyorum.
Ben ülke olarak genel, yani baktığımda, eee, sosyal bir milletiz.
Çok insan yalnız. Bak sosyaliz ama ilişkiler konusunda ya aradığımızı bulamayanların çoğunlukta olduğu bir ülkeyiz bence. Yani e, böyle bir bulup bir ayrılanlar için konuşuyorum.
Ye
Hani arayışta olanlar.
Genel bir depresyon hâli var.
Ya çok açık değil mi hocam? Şimdi bir kere ekonomik durumlar var. Bir kere hani bir e, birini bulmak ya da birine o zamanı vermek bir ekonomik bir altyapı gerektiren bir şey.
Tabii.
Şimdi bu çocuk buradan çıkıyor. E şimdi kendi kendine yaşayan bir adam bu. E, evde yemeğini yapması lazım, ev işleri var, bilmem ne var. E bir yandan da işte kendi zaten hayalleri için adam uğraşıyor. Pek çok e, kendine yapmak istediği pek çok iyilik var, yatırım var. Onları denkleştiremezken şimdi birilerine bu zamanı ve e, maddi ekonomiyi, e, paraları nasıl harcasın yani?
Birlikten
Olayın
Evet, geri
güç doğar.
özü bu.
atıyor bu arada.
Birli
Ha?
Geri atıyor birazcık. O ge gereksiz bir ilişki geri atıyor insanı yani.
Neyi geri atıyor? Aynen öyle.
Atıyor.
İşte, birlikten güç doğar diyorum ben.
Yani zaman kaybı.
Evet.
biraz karşılıklı o işler. Yani artık dönem, hani, bir erkek harcasın, eee, tek kişinin üstüne yüklemek değil, iki kişi birlikte hareket ederse aslında güçleniyor bir yandan da.
Ya evet hocam. Evet. Evet, şu anda zaten artık gençlerimizin böyle bir e, arayışı var. Gerçekten çok doğal yani İstanbul'da kira fiyatlarını duyduğun zaman hani yarı yarıya versek aynı zamanda sarılarak film izlesek ne kadar güzel olur <laughs> diye düşünen de çok var yani. Ama bulamıyoruz hocam, bu kadar kalabalık bir yerde aradığımızı bulamıyoruz işte. Bilgehan Başkan, nerelerde aranıyorsun sen?
Eee, buluştuğumda insanlarla buluştuğumda çevreden, eee, uygulama uygulamalar.
Instagram'da mı? Evet işte bak bu da masraf. Bu da masraf. O zaman şunları konuşacağız birazdan.
Aynen.
Ee, nasıl arayabiliriz? Aradığımızı nasıl buluruz? Ama daha önemlisi bence aslında arayıp bulmaya hazır mıyız? Kendimizi hazır hissediyor muyuz? Bunları konuşacağız. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te yalnızlığı konuştuğumuz bir yayın oluyor. Bilgehan Başkan bir buçuk yıldır yalnız. Ben de bir yıla yaklaştı. Yalnızım. Atalar hocam evli barklı adam, kafası rahat.
Hımm.
En azından yalnız kalmak gibi bir e, durumla karşılaşmıyor. Ama tabii yalnız kalmak istediği zamanlarda da bizim kadar bizim kadar özgür değil yani şimdi.
E, oluyor. Yani evet.
Yalnızlığın da iyi tarafları var Bilgehan Başkan.
Evet.
Yani. Peki bir de yalnız kalmamak için hocam şimdi yalnız bir adamın yalnız kalmış olması için zaten belli şeyler yaşamış olması lazım. Yani belli ki bir sorunları var da bu adam yalnız kalmış. Şimdi sen bu adama diyorsun ki yalnız kalma, o da yalnız kalmak istemiyor. Ama sosyal olması lazım, sosyalleşmesi lazım. Bu da biraz zor hocam şimdi.
E, zor. Eee, çünkü birbirlerini yani çok fazla kriter var burada birbirini karşılayacak.
Evet. Yani birinden de çok beklentimiz oluyor mesela.
Beklentiler yüksek
Özellikle uzun zamandır yalnız insanlar.
ve sana, eee, suni beklentiler aslında çoğu.
Evet. Ya bak mesela şöyle bir şey derler ya. Bir ilişkiden çıkıp hemen bir ilişkiye girmek iyi bir şey değil yani, hemen birini bulmak.
Kesinlikle değil.
Değil ama bir yandan da şöyle bir şey var. Bilgehan Başkan, diyelim bir ilişkiden çıktın ve beş yıl hiçbir ilişkinin içinde olmadın. Yalnızsın beş yıl.
Evet.
İşte o beş yıldan sonra tekrar bir ilişki de çok zor oluyor. Sen de çok e, garip bir kafada oluyorsun.
O beş yılda ne yaptığına göre değişir ama o insan aynı yerde sayıyorsa, kendini geliştirmiyorsa zaten birisini hak etmiyordur yani hani.
Peki o zaman sen bu yalnızlığında bir buçuk yıl ne yaptın?
Ya, işte, ben yani b bence çok şey değişti.
Neleri değiştirdin kendine dair?
Ben bir buçuk yıl önceki hâlimle aynı olduğumu düşünmüyorum ama şu an burada nasıl açıklayabilirim onu da bilmiyorum. Ama şöyle diyebilirim: Eee, bir kere yalnız kalmayı öğrenmesi gerekiyor insanın ki yani, hani, eee, karşı tarafta birisi geldiğinde yeniden, yani, hani, ona nasıl davranacağımızı öğrenmemiz gerekiyor.
Mesela evet. Bravo. Hocam bu da önemli bir konu. Bak yalnız kalmaktan korkmak da aslında ilişkileri berbat eden bir şey.
Evet, darlarsın.
Çünkü yalnız kalmaktan korkan bir insan bağımlı hale gelebiliyor.
Evet.
Birine tutuyor bir şekilde kendini. Ondan yalnız kalma korkusuyla aslında o kişiye ait değil aslında ama bir korkuyla ona bağlanıyor. Bu da hayatını daha berbat, evet bu da berbat hale
Bağımlı kişilik, evet.
Ya, beklenti içerisine girmeyeceksin karşı taraftan.
getiriyor.
Bir şeyleri öğrenmeye devam edeceksin. Kimseyi de, yani, hani, kimseye de bağlanmayacaksın. Hayatını ona bağlamayacaksın ki zaten bir ilişki yerinde yürüsün.
Bak bu çocuk,
İlişkiler evriliyor bu arada. Yani uzun süreli ilişkilerde de iki kişi de aynı şekilde, aynı hızda evrilirse ilişki sürüyor. Ama o bağımlı kişilik modelleri falan olduğu zaman değişken ama bataklığa dönüşüyor.
Evet. Bir bataklığa dönüşüyor ondan sonra. Çıksan da çıkamıyorsun yani.
Evet.
Ama bu çocuk olgunlaşmış bak, ben buradan duyuruyorum. <laughs> Çok güzel konuştun kardeşim. Artık senin e, birilerini bulma zamanın gelmiş. Bence olmak üzeresin. Hayırlısı diliyorum sana. Hayırlısı e, diliyorum.
Teşekkürler, teşekkürler.
Buradan da taliplerini bekliyoruz Bilgehan Başkan'ı. Şarj devam ediyor.
Ben de bekliyorum.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Cuma akşamı hafta içinin en güzel akşamının şarjını yarıladık. Artık haftayı bitirdik diyebiliriz ya. Hafta sonu geldi, çok güzel. Hafta sonuna dair neler yapabiliriz? Birkaç plan önerisi yapacağım burada Atalar Hocam ve Bilgehan Başkan'la. Onun dışında şarkılarımız, türkülerimiz, muhabbetimiz ve yalnızlığı konuştuğumuz enteresan bir yayınımız var. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarj devam ediyor ve Cuma akşamını renklendirmeye çalışıyoruz. Atalar Hocam, hafta sonu için bir plan yaptın mı?
Bu hafta sonu, eee, yani net bir planım yok ama
Kaldı mı böyle şeyler hocam ya? Sanki şu anda insanlar artık e, yaşamaktan mı soğudular ya da e, imkanlar mı el vermiyor? Hafta sonu plan yaptım mı diye bir şey mesela ben unuttum ya hafta sonu plan yapmayı.
Ma maddi tarafı etkili tabii. Yok, yani orada rahatlık olsa ona göre
Yani Bilgehan Başkan, hafta sonu planın var mı?
Bu hafta yok ama haftaya var.
Niye, kız mı geliyor bir yerden? <laughs> Bu çok net bir...
Yok, arkadaşımın doğum günü var haftaya.
Ha, ona gideceğim diyorsun. Güzel, doğum günü güzel bir aktivite.
Evet.
Hocam e, bir oyun izledim ben, tiyatro oyunu. Okan Bayülgen'in yazıp yönettiği Drakula oyununu izledim geçen akşam.
Hı hı. Beğendin mi?
Çok güzel, ben beğendim. Yani izlenilebilir bir şey yapmışlar. Gerçekten yani görsel olarak güzel bir şey yapmışlar. Okan Bayülgen orada, Hayko Cepkin orada, yine arada şarkılar var falan.
A, ne güzel.
Güzel bir e, aktivite aslında. Mesela tiyatroya gitmeyeli çok uzun zaman olan insanlar var yani. Mesela bu bir e, aslında renktir yani tiyatro.
Hiç hayatında tiyatroya gitmeyenler de var.
Gitmemiş insanlar da var. Evet. Yani şimdi bilet fiyatları falan bilmiyorum ne durumda. Mesela bu benim oyunun davetliydim ben hocam. Beleşe gittim. <laughs> O yüzden hani ama şunu söyleyeyim, hani parasını da versem tabii ki e, keyif aldım yani, karşılığını aldım.
Hı hı.
Bir kere Okan Bayülgen'i görüyorsun yani sahnede. Canlı canlı.
Evet.
Ve aynı yerde Hayko Cepkin geliyor, bambaşka kostümler falan filan. Drakula zaten ilginç bir hikaye. Böyle biraz tüyleri diken dikenden sahneler var.
Var mı?
Dansçılar var. Dansçılar mükemmel falan. Ee, anlatılan hikaye ve işte alt metinler falan tabii ki çok anlaşılabilir e, değil. Biraz böyle bir high art bir tiyatro olmuş. Yani biraz daha sanatsal kaygıları ön planda gibi.
Hı hı.
Ama seyirlik bir şey. Ee, bu yirmi dört Nisan'da varmış mesela, şimdi önüme geldi. Ee, on iki Mayıs'ta varmış bir tane de. bin yedi yüz altmış liradan başlayan fiyatlarlaymış.
Fiyatlar ucuz değilmiş.
Evet. Ucuz değil. Ama bir konser de artık galiba.
Bize ayarlayabiliyor musun?
Ben onu ayarlarım ama şimdi dinleyici de dinliyor ya. Hani herkes ayarlayamayacağım ya. Hani onu, onu sonra konuşalım hocam yani.
Tamam.
Ama e, şunu söyleyeyim, bu parayı verirseniz de ger- gerçekten paranızın karşılığını alacağınız, fazlasıyla alacağınız güzel bir oyun.
İ tabii insanlar yani Böyle sosyal etkinliklere para ayırmalı.
Evet, hafta sonu için. Evet, hafta sonu içinde e, güzel aktiviteler olabilir. Stand-up komedi kulüpler var hocam, oraya gidip stand-upçı izleyebiliriz falan. Sosyal faaliyetler, biraz kafa dağıtırız. E, emin olun parayı verdiğiniz zaman karşılığını alıyorsunuz ya. Biraz kafa rahatlığı insana, biraz böyle ah hayatta güzel şeyler de var.
Hava değişikliği, hava değişikliği.
Bir hava değişikliği tavsiye ediyorum bu hafta sonu herkese.
Evet.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Bilgehan Başkan'la, Atalar Hocam'la yalnızlığı konuşuyoruz. Bilgehan Başkan, bu yalnızlığın sürecinde kaç denemen oldu da yanıldın?
Hı hı. O! Bu şey ya <chuckles> bo body count'umu vermiş gibi olacağım böyle şu an.
Sayı, aslında sayı sormak skor gibi oluyor. Öyle tamam, öyle öyle demeyeceğim. Tamam <laughs> doğru, haklısın, haklısın, haklısın.
Aynen.
Haklısın. Skor sormuş.
<chuckles> Şey bir bir tane adama soruyorlar ya kaç body count'un var, adam öldürdüğü kişileri söylüyor.
Çok yanlış bir şey yaptım. Tamam, öyle değil. Tamam. Şunu e, ben ben sonunda gelmek istediğim yere geleyim o zaman Bilgehan Başkan.
<chuckles> Evet.
Mesela bir deneme yanılma anına dönelim. En son e, yaşadığın, ya ben şu insana e, bir şansımı deneyeyim dediğin ve böyle duvardan sekerek dön, dönüp yere düştüğün oldu mu yakın zamanda?
Hı hı. Eee, d karşı taraf beni sektirmeye çalıştı da ben önceki deneyimlerimden i böyle, hani, bir savunma mekanizmam olduğu için bana zarar veremedi.
Ya şeyi de anlamak zor şimdi mesela artık e,
Beni psikolojik olarak düşürmeye çalıştı ben istemeyince. Baktım işler yürümeyecek, psikolojik olarak düşürmek istedi beni de vermedik.
bunların hepsi Instagram'da mı oluyor, yüz yüze konuşuyor musunuz?
Eee, d farklı şehirlerdeydik o an.
Ha, uzaktan uzağa.
Aynen, uzaktan oldu her şey.
Bak şuna dikkat etmen lazım ama. Bu yüz, yüz yüze görüşme gerçekten başka bir şey. Yani mesajlaşma, işte Instagram'dan yürüşme, like'laşma ya da telefondan konuşma bile bunlar e, çok zor sınavlar.
Hı hı.
Sen kendini tam olarak ifade edemiyorsun bir kere.
Hı hı.
Hiçbir şekilde. Karşı taraf da ifade edemiyor. Korkunç bir yanlış anlaşılma. Yüz yüze görüştüğünde mesela e, bence daha daha çok şansın oluyor diye düşünüyorum.
Zaten yüz yüzeyken işi ben bitirdim. Sonrasında mesajda devam etti tartışmalar falan.
Anladım. Peki Instagram'da yürüyor musun insanlara?
Eee, pek yaptığım bir şey değil bu arada. Başarılı olduğum bir şey de değil.
Ama heh,
Denediğim oldu. Denediğim oldu, başarılı olamadım. Ya, çok alakasız böyle yabancı ülkelerden falan böyle İtalya'dan bir kız ekledi beni. Görseniz hani ah oldum böyle. Bu beni nereden buldu falan oldum.
şey istedi mi senden? E, İtalya'da mahsur kaldım, otobüs bileti alacağım diye.
<chuckles> Yo, ger gerçek bir k ya ona kanmıyoruz biz yani hani.
<laughs> Aman ha, böyle şeyler de var. <laughs> Aman buradan uyaralım dinleyicilerimizi. Öyle evet, Ukrayna'dan, Bulgaristan'dan yazıyorlar genelde ama
Özbek Türkçesiyle ama.
Ya, ben birisini ekliyorum, olmuyor.
İtalya'dan da olabiliyor böyle şeyler.
Sonra beni alakasız güzel birileri ekliyor mesela. Ben de onlara yazamıyorum sonra falan. Böyle bir şeyler oluyor.
Evet, işte burada nelere dikkat etmeliyiz, bunları konuşacağız şimdi. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te şarj devam ediyor. Cuma akşamının şarjındayız. Haftayı bitirmek üzereyiz. Hafta sonuna gelmek üzereyiz. Bilgehan Başkan'ı galiba bu gidişle hafta sonuna yine yalnız, yine e, sap bir şekilde yollayacağız Bilgehan Başkan.
Ya, belki birisi merak eder, Instagram'dan bakar falan böyle.
İnşallah, inşallah ama kriterler zorlaşmış. Bak bu yalnızlık süreci uzadıkça insanların maalesef kriterleri de daha da böyle taşlaşıyor, daha da zorlaşıyor ve yalnızlık bir bataklık gibi içine daha fazla çekiyor.
Bazen e, düşünüyorsun yani yalnızken bir çıldırma anı da oluyor bazen. Dur ben bu yalnızlığa son vereyim, birini bulayım diyorsun. İşte orada bittiğin andır kardeşim. Onun yerine deneme yanılmaları tavsiye ediyorum. Yani bundan da korkmamak lazım yani. Doğru kişiyi arıyorum, doğru herkeste bu var ya şimdi. O doğru kişiyi arıyorum kafası çok korkunç bir yere götürüyor bizi.
Evet.
Çünkü böyle olamayacak şekilde böyle kafamızda bir prototip, bir model.
İdealize etme.
Evet, o kadar da kafamızda büyütmemeliyiz.
Doğru diyorsun bu arada.
Yani ama şunu da bence senin çabanı takdir ediyorum. Önemli olan şunu da yapabilmek. Buradan diyorsun ya eve gideceğim şimdi, yemeğimi yiyeceğim, müziğimi yapacağım, takılacağım, uyatacağım, uyuyacağım.
Evet.
İşte bence insanların en büyük eksiği bu bazen. İlişki dışında bir hayat öngörmüyorlar kendilerine ve yaşayamıyorlar da. Kendi kendine eğlenebiliyorsan. Ya bunu da böyle yalandan değil.
Evet.
Hani bazen iki sap erkek mekana gider, mekanı almazlar. Sonra şey der ya, olsun ya biz kafa kafaya eğleniriz, erkek erkeğe boş ver falan derler. Bir avuntu gibi demiyorum. Gerçekten yalnızlığınla eğlenebiliyorsan e, işte o zaman ilişkiye de aslında hazırlamış oluyorsun kendini.
Ben zaten bunu kaybettiğimi gördüğüm anda birazcık yalnız kalmam gerektiğini düşündüm.
Evet, sen şimdi yalnızlığını seviyorsun ya.
Evet.
İlişkiyi de sevdiğin zaman işte o zaman kendini tamamlıyorsun. Çünkü yalnız kalmaktan korkan bir adamın ilişkisi ya da bir kadının ilişkisi maalesef iyi yere gitmeyecektir diye düşünüyorum.
Evet. Evet, karşı taraf açısından da güzel olmaz, benim açımdan da.
Evet, seni burada kurban ettik ama senin sayende pek çok yalnız insan da dertlerini e, konuşmuş, çözmüş, düşünmüş en azından e, oldu. Teşekkür ediyoruz Bilgehan Başkan.
Ben kurban olduğumu düşünmüyorum. Kazanım elde ettim şu an burada.
Ama yine sap geldin, sap gideceğim bu hafta da sapsın. Dilediğim kazanım olmadı yani, keşke birini bulsak ama e, Allah talihlerini art, e, ta, tal, taliplerini arttırsın diyelim Bilgehan Başkan.
Olsun.
Gençsin, daha zamanın var ama boş ver, iyisi olmuyorsa yalnız olmak da bence okeydir diyelim.
Amin abi.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdayız. Bekar ve yalnız Bilgehan Başkan kardeşimizi bu hafta sonu inşallah vuslata erdirmek istiyoruz. Artık kendisine birini bulacak. En azından bir date ayarlamak istiyoruz. Bilgehan Başkan bu bir buçuk sene saplığın, e, ya pardon yalnızlığın <laughs> sürecinde <laughs> e, ne aradın kardeşim?
Evet. <chuckles>
Şu anda geldiğin noktada ne arıyorsun? Bir ilişkide aradığın şeyleri duyabilir miyiz?
Sevgi, saygı, karşılıklı anlayış, emm, sınırlara da saygı.
Tamam.
Emm, ondan
Yani senin için
Ten uyumu.
sonra ten uyumu, <chuckles> ten uyumu yüzde yüz.
senin için güzellik önemli mi? Güzellik. Tamam, onu sonra anlıyoruz ya ama. <laughs> Önce önce Instagram'dan görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Biz göz uyumu diye diyoruz önce ona.
<chuckles>
Önce gözlerimizin uyuması gerekiyor. Ee, bir senin için güzellik ne kadar önemli mesela? Ya da şöyle söyleyeyim, güzellik herkes için önemli de herkese göre değişen de bir şey. Ama mesela toplumun dayattığı derler ya böyle hani spesifik bir güzellik algısı vardır ya, vücut proporsiyonu.
Evet. Benimki bence uyuşmuyor onunla.
Uyuşmuyor mu? Sen biraz daha...
Aynen çünkü, eee, önceki ilişkilerimi düşününce evet, aura önemli.
Aura arıyorsun.
O zaten ön plana çıkarıyor bence insanı benim gözümde. Yani, hani, tek bir tipten gitmediğim için hayatım boyunca, eee, böyle şey, eee
Evet.
bir kalıba sokmuş gibi de olmayayım insanları. Yani ben öyle düşünüyorum.
Fiziksel bir güzellik anlayışı değil.
Aynen fiziksel bir fiziksel bir anlayış değil benimki tamamen yani hani.
Evet.
Total.
Çünkü düşününce sana da göstersem şu anda dersin ki "A, alakasız olmuş çoğu."
Doğru. Allah Allah.
falan filan dersin yani.
Ama bazı şeyler var. Bazı fiziksel e, detaylar oluyor ki bazen şeyi bırakıyorsun.
Ya, a a aynen, ay a aynen benim için de
O, o vardır.
<laughs>
mesela yani hani ben şimdi sağlığıma dikkat eden, fit, böyle yediklerime dikkat eden birisi olduğum için falan böyle hani.
Evet. O beklentisi.
Eee, e aynen. Yani hani sürekli tatlı yiyen, sürekli kızartma yiyen, böyle kendine bakmayan, işte fast food tüketen falan filan bir insanla ben olamam mesela.
Ama
Evet, çünkü sen buradan şeyi düşünüyorsun yani kendine saygısı var mı diye düşünüyorsun.
Evet, evet.
Bak bu da mantıklı bence.
Evet.
bazıları da öyle beslenip gayet fit olabiliyor.
Evet, onunla da olmaz büyük ihtimal.
Evet, yani aslında
Seni de bozacak çünkü.
Evet.
aslında burada şunu söylüyoruz biz. Yani fit olması işte ya da şöyle güzellik e, algısının kalıplarına uyması değil de kendine olan saygısı, aynı zamanda tabii karşısına olan saygısını gösteriyor.
Evet.
Kendine, kendiyle ilgilenmesi lazım, kendine bakması lazım diyoruz yani.
Evet. Ya ben işte ge geçen
Hani boyu posu kilosu değil de kendine bakması önemli bir şey bence insanın.
ben metroya bindiğim zaman böyle metronun hemen hemen kapının orada bir cam bölme var. Orada böyle hani birazcık yaslanabilirsin falan ya hani böyle.
Ee?
Ben metroya bindiğim zaman hep oraya geçer böyle kulaklığım takılı böyle bakarım etrafa. Ben öyle yine geçmişim köşeme. Karşı köşeye de birisi geldi. Abi bakıyorum, eee, tarzı tarzıma uygun, tipi tipime uygun böyle ama gidip bir şey diyemiyorsun ya o kadar üzülmüştüm ki.
Ya işte gelip geçiyor böyle.
Önümden yürüdü gitti.
Hocam işte bunları kaçırmamamız lazım. Ama tabii metroda da insanları rahat bırakman da lazım bir yandan kardeşim.
Evet. <chuckles> Abi bugüne kadar kimseyi darlamadım ki birini rahat bırakayım.
Evine gitmeye çalışan da bir insan. Evet ama ama şu da...
Aslında medeni bir şey var burada. Yani beğendiyse onu belli edebilmeli. Tabii o belli şey
Evet.
Ya
çerçevesinde.
Evet.
bence bence
Tacize, tacize girme.
<laughs>
bence o da beni o da benim hakkımda benzer şeyleri düşünmüştür diye düşünüyorum.
Hocam bu çok zor bir konu. Bunu konuşacağız birazdan. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te bir haftayı yedik ya. Hafta içi her gün buradaydık. on sekizden yirmiye anlattık, anlattık, konuştuk, muhabbet ettik, güldük, eğlendik ve hafta sonu geldi en güzel şey işte, en güzel haber. Demek ki haftaya da böyle olacak. Pazartesi itibariyle hafta içi her gün on sekizden yirmiye kadar trafik saatinde Atalar Hocam'la, Bilgehan Başkan'la burada olacağız. Ama bu haftalık bitti. Şarj haftaya yine Fenomen Türk'te.
Murat Özsoy'la.